Kıymetli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce sizlerden bir ricamız var. Videomuzun önerileri açılması için yorum yapmayı, yoruma da bol bol Türk bayrağı bırakmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in önemli gündem maddelerinden birisi olan Arktik bölgesi yine gündemde. Geçtiğimiz haftalarda bölgede tatbikat başlatan Rusya, tabiri caizse 3 nükleer denizaltı ile gövde gösterisi yapmıştı. Putin bunun ne Sovyet tarihi ne de modern zaman tarihinin bir muadilinin olmadığını açıklamıştı. Şimdi ise Putin yönetiminin Arktik bölgesinde attığı askeri adımlar uydulara yakalandı. Yayınlanan uydu görüntüleri Rusya'nın yıllardır anlaşmazlığın odağında olan Arktik bölgesindeki askeri varlığını arttırdığını gözler önüne serdi. Söz konusu görüntüler sayesinde Rusya'nın bölgedeki tesislerine yeni eklemeler yaptığı da ortaya çıktı. İngiliz Daily Mail gazetesinde yer alan habere göre Moskova bölgedeki tesislerine ek gözetleme ve hava savunma unsurları konuşlandırdı. Uzun yıllar kimsenin yüzüne bile bakmadığı Kuzey Kutbu, çevresindeki buzlar iklim değişikliği nedeniyle azalmaya başlayınca okyanusa komşu 5 ülke Amerika, Danimarka, Kanada, Norveç ve Rusya'nın radarına girdi. Bu 5 ülke son yıllarda denizdeki enerji kaynaklarının peşine düştü. Bölgeyle ilgili bir anlaşmanın olmaması ise zaman zaman bu tip gövde gösterilerinin yapılmasına neden oluyor. Habersiz olmuş olduğunuz şeylerden haberdar ettik sizleri. Habersizsiniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.